Evet arkadaşlar, şu anda yirmi saat oldu. Anne gelmedi. Yani ben dün saat ikide yattım. Ee, bekledim bekledim gelmedi. Dün yaklaşık on bir saatti. Şimdi de yeni yani on yani anne gelmedi herhalde ya. Çünkü gelse görürdük. Bir de çok e, dün gelmedi, on bir saat falan yoktu. Artık e, şu anda ben bunları besleme kararı aldım. E, bilmiyorum ya ne yapacağımı. Ama dün bayağı bir araştırdım. Bulgur var şu an evde. Dün gece oldu çünkü bu. Bulguru ıslattım. Şimdi blenderdan çekeceğim. Sonra da e, civciv yemi alacağım.